Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kaan Kaya ama bakıyorum etrafıma Kaan yok. Bu kapının arkasında ne var? Tahmin edin bakalım. Bu devasa kapının arkasından sesler geliyor. Açılsın kapımız. Devasa ambulansımız geliyor. Kapımız açılıyor. Şimdi benim 3 tane sincapım var. 3 sincap neredeymiş size onu göstereceğim. Hadi gelin sincapları bulmaya gidelim. Sincaplar. Benim sincaplarım neredeymiş? Evet. <laughs> Ambulansımızın içinde 3 tane Ay, ama bunlar miyavlıyor ya. Sincapsınız sincap. <laughs> Hadi bir arkadaşlarınıza el sallayın. Bugün Kaan'ın 2 tane arkadaşı var. Siz onlarla hiç tanışmadınız. Onlarla beraber ambulansı inceleyeceğiz, değil mi? Herkes bir merhaba desin arkadaşlar.
Merhaba.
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 Evet, şimdi tek tek tanışalım.
Merhaba.
Senin adın ne?
Defne.
Senin adın ne?
Derin.
Ve Kaan'ı, evet, Kaan'ı hepimiz tanıyoruz.
Kaan Kaya.
Şimdi Defne, Derin ve Kaan bize ambulansı tanıtacak.
Kaya.
Hadi önce bir ambulansın tepe lambalarını açalım. Bakalım şu mavi ışıklar nasıl yanıyorlar. Hadi bakalım.
Ne bastım?
Aa, durun, size öğretmedim. Hemen geliyorum, bekleyin. Ben de yanlarına çıkıyorum. Bakın burada bir tane düğmemiz var. Şuna basarsak. Ah, gördünüz mü? Evet, tepe lambalarımızı yaktık. Şu anda ambulansın ışıklarını sincaplar yakmayı başardı.
Sirenlerini aç. Bir de sirenlerini.
Sirenleri şimdi garajın içinde çok yankı yapacak ama kısacık bir tane açalım. Ver bakalım Kaan'cığım. İşte bu da sirenlerimiz. Aa, <laughs> yıktık. Hadi bakalım ayakkabılarınızı giyin. Şimdi ambulansı inceleyelim. Evet, minik 112'mizin prenses kızlarımız 112 yeleklerini giydiler. Gördünüz. Burayı açtık. Aa, bakın burada ne çıktı? Bunların ne olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Evet, bunlar neymiş? Oksijen tüpleri, 2 tane.
Ambulans yatağı.
Defne'nin boyu kadar.
Ambulans yatağı.
Evet, o da sedyesi değil mi? Ambulansın turuncu sedyesi.
Yani onu ben yatırıp geçtireyim şimdi.
Hayır anneciğim, ona yatıp gezdiremeyiz.
Gidiyor.
Oyuncak değil. Onunla ne yapıyoruz? Hastalarımızı taşıyoruz değil mi çocuklar?
Evet.
Buradaki oksijen tüpleriyle de hastalarımıza oksijen veriyoruz.
Evet.
Evet, hadi bakalım gelin benimle. Benim sincaplarım ambulansın içindeler. Bir bakın bakalım bana. Etrafınıza bir bakın ambulansımızda. Bu kırmızı makine ne işe yarıyor sen biliyor musun Derinciğim?
Aa, ne işe yarıyor o kırmızı makine? Kalbimizi gösteriyor değil mi Kaan? <laughs> Kaan ne yapıyorsun arkadaşına? Hayır, <laughs> kalbimiz sol tarafımızda. Herkes sol tarafını tutsun. Kalbini göstersin bakayım. Defne, Derin. Yukarıya bakın. Yukarıda boyunluklar var değil mi? Burası bir ambulansın içerisi.
Hadi ambulans çalıştıralım.
Ambulansı çalıştırdık. Sirenlerini açtık zaten değil mi?
Ama normal gezelim mi?
Hayır, ambulansımız bir gezme aracı değil değil mi? Onunla gezemeyiz arkadaşlar.
O zaman sadece çalıştıralım. Çekilin.
Tamam, onu çalıştırabiliriz olduğu yerde.
Hadi.
Evet arkadaşlar, Kaan Kaya YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bu güzel kızlarımız ve bir tane böceğimiz için beğeni atıyoruz değil mi? Herkes bir el sallasın.
Bana böcek mi dedin?
Ay özür dilerim. Uğur böceği, Uğur böceği. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.